Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben ben e, Stick War Legacy oynuyordum yine. Şey değilim arkadaşlar. Arkadaşlar, of ya, şu reklamlardan nefret ediyorum ya. E, arkadaşlar bak ya, fake gel ya. E, şimdi arkadaşlar ben zombi modu oynuyordum. Gördüğünüz gibi bayağı oynadım. Dedim ki videosunu neden yapmayayım? Madem oynuyorum videosunu yapayım. Ee, şimdi de <clears throat> e, şunlar varmış bizde. İki tane büyük, bir tane büyücü, altı tane okçu, iki tane, tamam okey. Ee, bunları alalım hemen. Gördüğünüz gibi ben şu an dokuzuncu geceye kadar geldim. Önceki gördüğünüz sekizinci geceydi. Hemen biz okçu yapalım arkadaşlar. Çünkü en önemli şey burada okçu. Uzaktan adamları öldürmek için en önemli şey okçu oluyor. Üç tane daha da şey yapalım. Şu şeylerden. Madencilerden yapalım. Yine aynı türde geliyorlar. Of, bu sefer çok fazla var. Bakalım ne kadar gelecekler. kırk dörtte başladık. elli dörtte bitiririz. Sen geri gel. Sen.
Attack.
Bir atak yapalım. Büyükler bir tek kaldı. Şunların hepsini dağıtabilir miyiz? Hadi bakalım. Sabaha kadar. Rekorun kaç olduğunu bilmiyorum. Ama ben rekoru kırmaya gidiyorum. Hadi bakalım.
Victory. Güzel. Ee, sanırım ben izle, yani güzel güzel gidiyorum. Emin değilim. Şimdi sırf şunu geliştireceğim. Çünkü onlar çok işe yarıyor. Aa, büyük. Heh, büyükler. Hmm. Biraz az kişi. Hiç şeyimiz yok. Bunları bekleteceğiz. Hmm. Tek bunlarla gerekiyor değil mi? Bir tane daha büyük var. Uf, uf, geliyorlar. Ordu geliyor. Hadi bakalım. Tükürenler de. Hem zırhlılar hem tükürüyorlar. Tips. Hmm. Zırhlı oldu. Yap, başka bir şey yapacak başka bir şey yok. Şu, şu tükürenleri tüküren tükürme değil de bunları almamız gerekiyor. Ya bir tane büyük vereyim de saldırayım bari. Boşuna boşmuştum ya. Sen bana şunu versene. Büyük. İnsan yarat, insan yarat. Sürekli öldürüyorlar ama oyalar, oyalıyor en azından. Başarı kilidi açtık. Az rastlanan açmışız. Güzel. Adamlara. Tamam tamam, geri çekilin. Geri çekilin. Ah, çok kötü oldu. Güzel. Güzel. Bir kutu açacağız. Oo. Bir sürü yapıyorum insan. Tamam. Güzel. Şimdi ha bunu mu? Neyse, şuradan devam edelim. Ee, beş yüz var. Okey ya, biz böyle on birinci geceye kadar çıktıysak bir tane daha dev yapacağım hatta. Bir tane de okçu. Ya okçulardan çok fazla yapmak gerekiyor. Okçulardan çok yapınca uzaktan üstünlük alabiliyorsun da Bir dakika, ne oluyor? Bu istedikleri yerden çıkanlar. Aa, çok kötü oldu. Çok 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 kötü oldu hatta. Neyse. Neyse. Yapabiliriz ya. Bütün ordu arkaya bakıyorlar. Benim arkaya bakıyorlar, önüne bakıyorlar. Çok kötü. Ve yani şunları öldürmeleri gerek. Madenci sıkıntımız var ya. Al işte madenci atladılar. Madencileri, maden, bu madenciyi öldürmemeleri gerekiyor. Güzel. Kaç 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 kaç. Çocuk atıyor ya. Kime geldi? Büyüklerden birine gelmişti şimdi. Tamam. Sıkıntı yok, kazandık. on ikinci geceye çıktık. Güzel. Ee, kutu. Açalım kutuyu, açalım bakalım ne çıkacak. Bakalım bakalım başka neler yapabiliriz. Şunu iki tane yapalım. Hazır. Güzel gidiyoruz. Bence rekor gideriz be. Dünya rekoru kaçtır acaba? Öldüğümüzde bakarız. Sıkıntı yok. Yine ordumuz güzel. üç set okçu var. Yani iyi. Bakalım yine hangi... O zıplayanlar artı şeyciler. Korunaklı. Zıplayanlar olmamalıydı. Ve korunaklı muhafız, korunaklı olanlar çok fazla. Ve bu da çok kötü. Okçular hadi. Bir tane daha okçu yapalım. Okçular üç yüzde yapılmasıydı ya. Biraz oyunun sesini kısayım. Çünkü sesim gelmiyor sonra. Hatta full kısalım. Baş, başarı kilidi. Ne geldi görmedim. Aslaslar geldi. Madenci öldürmüşler ki. Oy, okçular mahvediyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi, hadi. Saldıracağız. Ya bu işi bir tek saldırarak halledebiliriz. Okçulara çok ihtiyaç var ya. iki yüz iki yüz olmayacakmış. Keşke bir şeyde üç kişi olabilse ya madenin başında. Of, bu sefer gerçekten çok fazla geldiler. Sürüler.
Al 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 al. Fena vuruyorum bayağı da. İlerleyeyim. Hadi. Büyücü işe yarıyor ya, büyücü. İlerleyelim. Of, adamı uçurduk. Vurmaktan iler. Hah, sabah oldu. Kazandık. Bunu da kazandık ya. Bu kadar kolay mıymış? Hayret. Ben böyle kasarım abi. Arkadaşlar bugün e, akşam da bir video gelecek. Yani haberiniz olsun. Ya akşam gelir ya da şimdi bunun devamını bile çekebilirim. Ee, oldu. Şimdi bir şey soracağım. Biz yanlışlıkla onu mu yükselttik? Aa, of. Yanlış yeri yükseltmişiz ya. Olsun olsun, ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Okçular on dörtmüş. Güzel güzel, on dört var. Bir tane büyücümüz var. Abi biz böyle bayağı gideceğiz ya. Biz buraya sataşmayalım. Direkt gelsinler. Onlar kırmaya başlasınlar. Hatta ben bir tane daha büyük bir dev yapabilirim aynen. Evet. Hatta bir tane şey yapayım.
Alo.
Alo.
Hamza anneme ver.
Tamam abi. Ee, arkadaşlar az önce e, şey oldu. Biri aradı. Birkaç ses duymuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın o seslerden dolayı. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, kanala e, zil butonunu açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.